Başına geçireceğiz ve onu tüm dünya ile savaştıracağız. İlk olarak Türkiye'de aniden gökyüzü karardı, yıldırımlar düştü ve tarih yeniden yazılmak üzere çatırdamaya başladı. Derken göz alıcı bir ışığın içinden tarihin en kudretli padişahlarından biri Muhteşem Süleyman, yani bir başka deyişle Kanuni Sultan Süleyman günümüz dünyasına adım attı. İlk başta şaşkındı. Modern kıyafetler, arabalar ve cep telefonları hepsi ona büyü gibi geliyordu. Ancak zihin açıklığı, kararlılığı ve komuta yeteneği kısa sürede öne çıktı ve hepsini kavradı. Halk onu kucakladı ve hızla Türkiye'nin başına geçti. Öncelikle Kanuni Sultan Süleyman teknolojiyle barışık ama geçmişine bağlı bir sistem inşa etti ve tüm komşu ülkelere mesaj gönderdi. Adalet getirmeye geldim. Boyun eğin ve acı çekmeyin. Kanuni'nin ilk fetih planı belliydi. Yunanistan. Bir zamanlar bizimdi, yeniden olacak diyerek Ege bölgesine yelken açtı. Türkiye'nin modern donanmasını Barbaros'un ruhuyla yeniden şekillendirdi. Hava kuvvetleriyle desteklenen geniş çaplı bir kara harekatı başlattı. 3 hafta süren bir çatışmanın ardından Selanik, Atina ve Girit ele geçirildi. Avrupa Birliği şoke oldu ama müdahale edemedi. Çünkü Süleyman Çin ve Rusya ile geçici bir ittifak yapmıştı. Ancak fetih sevdası her zaman kazanç getirmeyecekti. Ermenistan ve İran Azerbaycan'da huzursuzluk çıkarıyordu. Öncelikle Karabağ bölgesinde Azerbaycanlılara saldırılar arttı. Bu yüzden Azerbaycanlılar buradan geri çekilmek zorunda kaldılar ve ardından bu bölge İran ve Ermeniler tarafından ele geçirildi. Bunu öğrenen Kanuni Sultan Süleyman aynı milletinden olan Azerbaycan'ı koruyacağına dair and içti ve Azerbaycan'ın toprağını kendi toprağı olarak kabul edecek olan Süleyman buradaki toprak kaybını kabul etse de bunu unutmayacaktı. Bu arada moralini toplamaya zamanlarının bir kısmı Sultan Süleyman'ı kurtarıcı gibi karşıladı. Çünkü eskiden bu toprakları Osmanlı yönetiyordu. Fakat diğer kısmı ise direnecekti. Derken direniş sert oldu ve çatışmalar yaklaşık bir ay boyunca devam etti. Bu süre sonunda Türk orduları ilerlemeye başladı. Sofya, Üsküp ve Belgrad başkentleri ele geçirildi ve yönetim devralındığı için bu ülkeler Türkiye'ye bağlanmış oldu. Yani Türkiye haritası hızla büyüyordu. Bu arada Kanuni Sultan Süleyman bir açıklama yaptı ve şunları dedi. Ben Kanuni'yim. Asırlar sonra bile adaletimle anıldım. Şimdi yakın çağın ortasındayım. Eğer dünya ateşle dolacaksa bu adaletin ateşi olacak. Yeni Kanunili Türkiye Balkanlarda büyürken Avrupa'daki büyük güçler endişeyle toplandı. Almanya, Fransa ve Birleşik Krallık bir Avrupa Savunma Birliği kurdu ama aralarındaki uyumsuzluk yüzünden etkili bir karşılık veremeye iniş yaptı. Ardından Mısır ülkesinden de savunma amaçlı olarak ordu çıkartması sonrasında şiddetli çatışmalar başladı. Belli bir süre sonra Kanuni'nin Türkiye ordusu Sina çölünü ele geçirdi. Süleyman modern Askeri teknolojiyi çöl stratejisiyle birleştirerek düşmanı şaşkına çevirdi. Böylece çok geçmedi ki Mısır ordusunu püskürten Kanuni Sultan Süleyman, Kahire, İskenderiye ve Süveyş'i kısa sürede Türkiye kontrolüne soktu. Ancak Batı destekli Mısır ordusu gerilla taktiklerine başvurdu. Bu yüzden Türk ordusu Sina çölünde büyük kayıplar yaşadı ve kısa süreliğine bu çöl kaybedildi. Bu cephe Sultan Süleyman'a modern savaşın acımasız yüzünü göstermişti. Fakat yine de yeni ordu takviyeleriyle yeniden buraya profesyonel asker sevkiyatı yaparak Sina çölü tekrardan geri kurtarıldı ve böylece Mısır'ın tamamını yönetmeye başlayan Kanuni Sultan Süleyman burayı da kendi toprağına bağlamış oldu. Mısır'ın ardından gözler Libya ve Sudan'a çevrildi. Birleşmiş Milletler uyarılar yayınlasa da Sultan Süleymanlı Türkiye hız kesmeden ilerleyeceğini söyledi. Derken Kanuni ordusuna bir emir daha verdi ve sıradaki hedefiniz Libya ve Sudan'ın başkentleridir dedi ve ardından Türk ordusu hızlıca harekete geçerek çatışmalı bir şekilde ilerlemeye başladı ve Bingazi, Trablus ile Hartum'u düşürdü. Bu bölgelerdeki halk Osmanlı geçmişini bilenlerin hatıralarına sahip çıkarken insanlar bu yeni dönemi yeniden doğuyoruz şeklinde coşkuyla paylaştı. Ancak batıda işler karışıyordu. Romanya, Macaristan ve Hırvatistan Türkiye'nin ilerlemesinden korkarak ortak bir savunma paktı kurdu. Slav direnişi olarak adlandırılan bu oluşum Avrupa'nın doğusunda ilk kez organize bir askeri başarı kazandı. Belgrad çevresinde Türk birlikleri pusuya düşürüldü ve burada büyük bir yenilgi yaşandı. Bu yüzden Sırbistan topraklarında kazanılan tüm ilerlemeleri kaybetti Türkiye. Bu ağır kayıpla Kanuni ilk defa Sırbistan'dan geri çekilme emri verdi. Askerlerin morali bozulmuş, halk ise huzursuzdu. Ancak o bir kez daha toplumu sakinleştirdi. Zafer sabırla kazanılır. Yıkılmadık. Bekleyin. Adalet kılıcıyla geri dönecek dedi. Böylece halk sakinleşti. Batı'da yaşanan kayıpların ardından gözler yeniden doğuya çevrildi. Kanuni Sultan Süleyman Azerbaycan'ı kurtarabilmek için yeni bir ordu çıkartmaya karar verdi ve Türk askerleri Ermenistan ile İran topraklarına saldırılar düzenleyerek ilerlemeye başladı. Türkiye kısa sürede Ermeni başkenti Erivan'ı düşürdü ve Ermenistan'ı kendine bağladı. Ardından Kanuni'nin emriyle Azerbaycan topraklarındaki Ermeni askerler teker teker pes ederek teslim oldular. İran ordusu ise Türkiye'nin gelmesiyle sert çatışmalara başlamıştı. Çok geçmedi ki Azerbaycan'ın da askeri ordu çıkartmasıyla Karabağ bölgesi işgalden kurtarıldı ve tekrar Azerbaycan'a bağlandı. Bu olaylardan sonra Kanuni Sultan Süleyman tarihi bir kararla Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan ile kültürel bağları kullanarak bir konfederasyon önerdi. Turan Birliği adı verilen bu yapı hem halklardan hem de liderlerden büyük destek gördü. Böylece Kanuni Sultan Süleyman'ın başkanı olduğu bir Turan Birliği adında devlet kuruldu. Böylece Kanuni doğuda savaşmadan sınırlarını genişletmeyi başardı. Fakat bir sorun vardı. Bu gelişmeler karşısında Çin sessiz kalmayacaktı. Süleyman'ın de beraberinde getirmişti. Çin'in ordularını Türk ordusunun karşısına çıkartması sonrasında sert ve coşkulu çatışmalar yaşanmaya başlamıştı. Turan Birliği adım adım eski ihtişamına kavuşurken dünya daha önce görmediği bir kaosa sürüklenmek üzereydi. Batı ve Doğu blokları Süleyman'ın beklenmedik yükselişi karşısında giderek daha gergin bir tutum alıyorlardı. Tüm diplomatik çağrılar cevapsız kalırken Sultan Süleyman son derece net bir tavır takınmaktaydı. Ben mazlumun sesi, zalimin celladıyım. Dünya beni unutmuştu. Şimdi adımı tekrar öğreniyor, dedi. Ancak bunu dedikten sonra NATO'nun Sultan Süleyman'a karşı tutumu çok sertleşti ve sabrı taştı. Özellikle Yunanistan'ın işgali ve Doğu Avrupa'daki yayılmacı politikalar bir tehdit olarak algılanmıştı. Bu yüzden diplomasi yerine güç kullanmayı seçmişti. NATO'ya ait askeri savaş gemileri İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı ablukaya aldı. İlk saldırı Boğaz hattındaki Türk hava üslerine yapıldı. Birçok savaş uçağı ve radar sistemi yok edildi. İstanbul'da halk panik içinde sığınaklara indi. Ancak Sultan Süleyman "Boğazı geçmek kıyameti uyandırmaktır" diyerek karşı saldırı başlatacağını söyledi. Türk SİHA'ları Boğaz'daki NATO gemilerine ciddi kayıplar verdirdi. Ancak sonuç netti. İstanbul kuşatma altına alınmıştı. Fakat Anadolu direnişi, tek vücut olmaya karar veren halk hem diğer Türk devletlerinden hem de Anadolu'daki insanlar akın akın şehri savunmaya geliyordu. Bu birliktelik Sultan Süleyman'ın halk üzerindeki etkisinin boyutunu gösteriyordu. Derken İstanbul'da direniş yaşandığı sırada İzmir, Aydın, Muğla gibi Ege kıyıları da NATO tarafından ele geçirildi. Bu durum Turan Devleti'nde büyük bir üzüntüye yol açtı. Kanuni Sultan Süleyman ilk defa Anadolu topraklarında kayıplar vermeye başladı. Fakat bu sırada Sultan Süleyman halka bir sesleniş yaparak "Bozkır'dan geldik, fetihle büyüdük, şimdi kendi toprağımızda sınanıyoruz. Bu sınavı da geçeceğiz. Silahınızdan önce imanınızı kuşanın" dedi. Bu çağrı üzerine Mısır, Libya ve Sudan üzerinden de yeni savaşacak gönüllüler gelmeye başladı. 2 aylık yoğun mücadeleden sonra SİHA'lar ve halk desteği sayesinde İzmir, Aydın ve Muğla yeniden Turan Devleti'ne bağlandı. İstanbul Boğazı'ndaki NATO donanmasının da çoğu imha edildi ve geri kalanlar da geri çekildi. Bu direniş karşısında NATO artık saldırmamaya karar verse de diğer tarafta Çin tehdidi sürüyordu. Süleyman Çin sınırındaki birliklere emir vererek Turan hattını koruyun, gerekirse Çin içlerine yürüyün dedi. Bir yandan Çin'le, diğer yandan Avrupa ve ABD ile karşı karşıya gelen Süleyman yeni bir stratejiye yöneldi. Rusya ile tam ittifak. Rusya bu anlaşmayı büyük bir memnuniyetle kabul etti. İki tarafta savaş durumunda birbirlerine yardım edeceğini taahhüt etti. Sultan Süleyman yönetimindeki Turan Devleti artık sadece bir devlet değil, küresel bir güçtü. Üç kıtada uzanan topraklar, milyonlarca gönüllü, yerli üretim silahlar ile donatılmış dev bir sistem kurulmuştu. Ancak bu büyüme dünya dengelerini alt üst etmişti. ABD, Çin, Avrupa Birliği ve Hindistan gibi süper güçler Süleyman Tehdidi adı altında gizli bir zirve gerçekleştirdi. Karar netti. Bu adam durdurulmalı.
Her yükselişin bir bedeli vardı. Çin, Hindistan ve Avrupa ortak bir saldırı başlatacaktı. Bu ülkeler ortak harekatla Lima gücü başlatan Sultan Süleyman sınırlarını koruması için her bir yere ayrı bir askeri kuvvet gönderdi. Böylece hiçbir toprağını artık kaybetmeyecekti. Dünya Süleyman'ı yenememişti. Sadece yavaşlatmıştı. Son görevini yapmak üzere Sultan Süleyman bilinmeyen bir yere çekildi ve son konuşmasını yaptı. Ben geldim, gördüm, yeniden inşa ettim. Her şey geçici ama adalet kalıcı. Şimdi ben gidiyorum. Elveda. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla videolar için kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın.